Arkadaşlar, bu benim karnem, okulda çok iyiymişim ben. Öğretmenim öyle dedi çünkü. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Şurada görüyorsunuz değil mi oyuncaklar? Şurada kamyonun içinde de oyuncaklar var. Çünkü bizim evimizde bir sürü oyuncak kutusu var. Biri kamyon, biri de sepet. Bu kadar. Hem bir tane daha, daha üç tane kutumuz var. Bir tane daha, daha sepet var. Böyle işte, görüşmek üzere.